Merhaba arkadaşlar, Pro kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras ve bugün arkadaşlar Hamza kardeşimle V S atıyoruz. Hoş geldin Hamza.
Hoş bulduk reis.
Arkadaşlar bugün Dust ikinin böyle altı yüz F P S, beş yüz F P S alan halini yapmışlar. Biz onu oynayacağız. Ayrıyeten de bazı konular hakkında konuşacağız. İşte Mertcan neden yok vesaire hakkında onları konuşacağız. Şimdi Hamzacı sana burada da gireceğim.
Buyur abi.
Biliyorsunuz ki Mertcan'ın videolarına yardım eden Hamza kardeşim burada. Mertcan bu aralar çok yoğun olduğu için videolarımıza katılamıyor. Hatta kendi hayatına bile katılamıyor. Doğru muyum Hamza? En yakın sen biliyorsun.
Aynen öyle abi. Basket oyn aynen öyle. Basket oynamaya bile zar zor böyle. O da on dakika çıkıyor giriyor yani.
Adam Yani adam gelemiyor videolarımıza, çok yorum yazıyorsunuz.
on dakika bir basket.
Ben de videosu kalmak yerine biz ekibimize girip çekiyoruz. Ama derseniz ki abi atmayın, sadece Mertcan'la atın, atmayız, doğru mu?
Doğrudur abi de ne gerek var yani.
Ama ne gerek var, bu kanal sadece Mertcan var diye yok yani. Sonuçta burada biz de varız. Başçavuşun eşeği mi bu çocuklar?
Tabii.
Ha? Bu ne?
Aynen öyle.
Senin Sen kaç F P S alıyorsun delikanlı gibi?
Zıplayarak vurdum. Bunu kestim. Ben dört yüz F P S alıyorum.
Baba benim bir sorun oldu. Ben bu videodan önce deneme yapıyordum. yedi yüz sekiz yüz F P S alıyordum. Şu an beş yüz F P S alıyorum. Bazen altı yüze çıkıyor. Niye böyle oldu?
Bilmiyorum ki. Peki bu diz Dust gelecek mi Dust'a?
Bilmiyorsun ki. Baba bu e, rekabetçi moduna gelecek arkadaşlar. Atölye haritadan da indirebilirsiniz yani açıklama kısmından. Bu haritayı. Zınk. Yedim mi? Kaç canım var? Doğru söyle. Tamam.
Sus.
Şöyle öyle. Yani demem o ki arkadaşlar, Mertcan bazen gelemiyor. Bu aralar hiç gelemiyor. Bir haftadan beri falan yok. Biz de ekiple çekiyoruz. Gayet de eğlenceli içerikler yapmaya çalışıyoruz. Haberiniz olsun, izleyin yani. Değil mi hocam?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu aralar zaten çok yoğun olduğu için mesela eve bakamıyormuş, ev bakamıyormuş. Komşuları her gün aşağı inip gelip dövüyorlarmış bunları diye bir haberler varmış.
<chuckles>
Odasına falan baskın atıyorlarmış yani. O yüzden gece de çekemiyoruz kolay kolay. Hem yayın yaptığı için o e, şey yapamıyor. Hem kendi video montajları var. Ama montajcı aldı adam diyor işte yani benim şeyime uyacak adam yok mizahına. Doğru muyum?
Doğrudur hocam.
Yani yetişecek adam arıyor. Bakacağız. beş bin dolar verdi Hamza'ya, kabul etmedik yani hocamız için.
Ha, ne diyorsun ya?
Yemiyor. Oyun bozuk. An Aa dur, şurada kaç F P S alacak?
Easy diyebilir miyim?
beş yüz. Bir şey merak ettim. Şimdi oyunda en iyi F P S nerede alınır? Onu söylesene bana.
Yani ne bileyim.
Mesela şu an benim burada ekranımda beş yüz F P S'i görüyor. Sence nerede alır?
Bende dört.
Bence tünelde alır. Ben bir tünele gideceğim. F P S bul bakacağım. Vurma lan hemen dur.
Bence long kapısı la.
Nasıl long kapısı? Niye? Orada bir sürü yer var. Ha? Bakıyorum longa. Şu an senin T-Base'den geçerken dört yüz oldu. üç yüz oldu. Long kapısı beş yüzü görmüyor şu an.
Pit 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 çabuk pite gel. Oo!
Pit kaç görüyor?
Pit pit dört yüz elliyi gördüm. Geç şuraya.
Dur bakayım. Oğlum arkana bakarsan şey olur ama. üç yüz, üç yüz elli. Hani oğlum beş yüzü görmüyor ki bile ya. Niye böyle?
Görme.
Allah Allah. Vallahi bir bozukluk var bak. Benim şu an beş yüz. Şu an dört yüz doksan, aynen beş beş oluyor arada. Arkamı dönüyorum. üç oldu, dört oldu. Böyle bir şey yok aga. Hata var.
Dua et abi sen beşi görüyorsun. Ben beşi göremiyorum.
Aa, demin altı yüz F P S'i gördüm he. Allah çarpsın şurada altı yüz F P S oldu bak. Şuradan yukarı bakınca ama havaya bakınca arada altı oluyor.
Bak orada deniz var. Deniz.
Nerede? Oğlum deniz değil la, o map boş olduğu için.
Bak. <chuckles> Deniz değil mi?
<laughs> Nerede deniz var?
Hani deniz meniz yok. Hadi hadi geç, V S başladı abi.
Ben bombamı kuruyorum.
Şimdi sen oradan ben buradan. Bomba mı kuruyorsun? Öyle bir şey var mı?
Evet ama sekiz saniye var ama. Bekle hop kurdum easy.
Tamam. Kur tamam. Bir mermi atacağım sana bak. Şöyle dört, üç, iki, bir. Bir mermi bıraktım sadece. Şöyle. Aha. Senin an hemen Deagle'ımı da çarpmışsın yerden.
Oho!
Ha?
Abi sen var ya kazanıyorsun ya.
Gel mid V S. Gel mid V S gel.
Deagle'la mı?
Gel mid V S. Bu arada A P V S abi.
Neyle neyle?
A P V S. Bu arada arkadaşlar yorumlara ben de böyle iddialı V S gelmek isteyen varsa video alacağım bir gün izleyicimle. Yoruma değil de Discord'a gelin. Oradan bulacağım. Bir tane ortaya koyacağım böyle iki yüz T L'lik skin gelsin V S atsın benimle. Atmak istiyor musun Hamza?
Ben atmak istiyorum.
Ama öyle şey tanımadığımız biri olsun oğlum.
He, tam gelsin.
İşte Discord'a gelin arkadaşlar, açıklamadan bir gün V S atak ya. Geçen Valorant'ta atmıştık, kazanamamıştı arkadaşımız. Mesela bu çocuk öldü şu an. Bilerek ya Hamzalara karşı, ekibe karşı oynarken e, ciddi oynamıyorum.
Yok ama öyle bir şey yok. Oy!
Böyle ortada para, pul bir şey varsa ben oynarım aga. Şimdi tabii o ortada eğer bir iddia varsa o iddia bizde zaten.
O hem de nasıl. E, öldün ama ne oldu şimdi ben para aldım değil mi?
E, tam gelmedi.
Ha, aldım.
Sen niye para alıyorsun güzel kardeşim? Oğlum bu ne, her geçişte vuruyorsun?
Nasıl? Ama almış olmam lazım şu an.
Almadın. Hadi oğlum göster. Nerede lan vuruyor lan bu? Hop.
Ha!
Güzel. Bu kadar basit. Şimdi ben bugün Mertcan'a yazdım. Mertcan'cığım ne yapıyorsun diye. En son yine polislik oluyorlarmış. Komşular aşağı inmiş. Bıçak falan çektiğileri söylüyor hatta. Doğru mu bilemiyorum oraları.
<chuckles>
Çocuk hep bir belada ya. Gariban. Üzülüyorum ya.
Aynen. Dur abi.
Konuşamıyor.
<chuckles> O!
Odaklanıyor bak. Ben de o yok işte arkadaşlar. Ben bunlarla oynarken konuşuyorum, elim kolum rahat benim bunlarla.
Evet, evet abi.
Bunlar basit adam.
Kulaklıksız yapıyor. Bak.
Kulaksız, kulaklıksız, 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 kulaklıksız.
Kulaklıklık.
Ne unuttum, doğru mu dedim?
Aynen.
Kulaklıksız.
Kulaklıksız evet doğru.
Kulaklıklık. <laughs>
<chuckles>
Yani kulaklıksız yaptığı için komşuları her gün basıyormuş. Oğlum ses sesler bu arada çok değişik yerden geliyor.
Aynen öyle.
Lower'dan geldi.
Tavırla ne alakam var?
Ya siktir git ya.
<chuckles> Biz no scope'cuyuz.
Noskop mu attın?
Tabii ki kardeş.
üç yüz altmış noskop'ta beni yenen yok ama.
Gel o longa.
Aa, longa gelsene güzel kardeşim gel.
Tamam gel.
Gel gel.
Ama yenersem şey diyecek misin bana? Sen dünyanın en iyi üç yüz altmışçısın.
Tamam diyeceğim.
Tamam.
Demezsem en diyeyim gel. Dur bakayım sensitivity'm iyi mi?
Tamam gel.
Tamam. Gel. Hadi.
Tamam, bekle.
Hadi oğlum hadi. Ne yanıcı atıyorsun havaya ya. Oğlum üç yüz altmış diyoruz. Ama sensitivity bozuk.
Uf der misin?
Ne?
De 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 bana ne? De de.
Ne diyecektin lan? Unuttum onu.
De şey, sen en iyi C S tarihinin en iyi üç yüz altmışçısın.
Teşekkürler.
Bak. De öyle diyeceksin.
Sen tamam, sen Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi üç yüz altmışçısın.
<chuckles> Eyvallah eyvallah.
<laughs> Oğlum bir şey üç yüz altmış simitçi gibi bir şey mi? üç yüz altmışçı.
<chuckles> <chuckles> Olabilir abi.
He? Öyle bir itham var mı ya? Ünvan mı var öyle?
<chuckles> Olabilir, mantıklı.
Baş başını bir rütbe mi?
Baş başarı. <chuckles> Ama ben bomba kurdum.
<laughs> Salak da öyle diyor ya. Dur. Bu arada Mertcan haftaya falan e, toparlarsa arkadaşlar artık her gün aramızda olacak. Güzel videolar çekmeye devam edeceğiz, eğlenceli. Bir de bak bir şey diyecektim ama ya.
Öleceksin.
Bir şey diyecektim oğlum.
Ama
Bu video açıklama gibi olduğu için ben diyorum ki haftaya falan şey yapalım. Gece işte saat üçte Valorant'a girilmez Dust iki videoları falan patlamaz mı eskisi gibi? Hikayeli.
O! Çok sarar.
Aa.
Vallahi çok sarar.
Güzel şeyler yapacağız aga.
Va Vallahi iyi olur.
Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Açıklama olarak geldi. Haberiniz olsun diye bunu e, söyleyelim dedik. Yakın zamanda Mertcan da gelecek. Tüm ekibimiz de gelecek. Birlikte her şeye devam edeceğiz. Yayınlara da devam ediyoruz. Twitch Buko. Twitch Hamza Yiğit. Ondan sonra Hamza'nın kanalı da açıklama kısmında var. O da videolar çekmeye devam ediyor. Daha fazla böyle video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Oh yeah. <chuckles>